Ankara'da fuhşa aracılık ettiği belirlenen altı kişi düzenlenen operasyonla gözaltına alınırken yirmiden fazla fuhuş mağduru kadın kurtarıldı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Ahlak Büro Amirliği ekipleri il genelinde fuhşa teşvik, aracılık ve yer temin etmek suçuna yönelik gerçekleştirdikleri çalışmalar çerçevesinde şüpheli altı kişi ile dört otel belirledi. Teknik ve fiziki incelemelerin ardından icra edilen operasyonda aralarında otel müdürleri ve çalışanlarının da yer aldığı şüpheliler yakalanarak gözaltına alındı. Zanlılar emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilirken bahse konu otellerin ise ticari faaliyetleri sonlandırıldı. Operasyonda fuhşa zorlandığı tespit edilen yirmiyi aşkın mağdur kadın da kurtarıldı. Mağdurların ifadelerinde otel görevlilerine her konaklama için para verdiklerini söyledikleri öğrenildi.